Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG videosuna daha hoş geldiniz. Yine Livik oynuyoruz. Evet. İnşallah bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Hemen şunu biraz sıkalım. Biraz yalnız. Evet, yarısı buna gitti. Yarısı da buna gitsin. Ben işgalci var mı diye bakacağım arkadaşlar. Of, abimizde çok güzel bir desen var. Şunu şöyle atalım, canım istedi. Evet. Şuraya da atayım. Evet. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Of. Oy. Pardon arkadaşlar. Buradan nereye atlanır? Buraya atlanır arkadaşlar yine. Takipten çıkalım. Evet. Çoğu kişi orada atlayacak. Yine öleceğiz ama olsun. Sıkıntı yok. Aslında başka bir yere inip şu Lupinfelt'e falan. Sonra oradan oraya geçmek daha mantıklı. Bence. Ama biz öyle yapmıyoruz. Çünkü neden? Biz savaşırız arkadaşlar. Şöyle bakalım etrafımıza atlayan var mı diye. Göremedim ama illaki vardır. Tam şunun tepesine inebilirsem çok güzel olur. Evet, inemedim. Ve evet. Pompalı bulduk. Bu neymiş? Başka bir pompalı daha. Burada yine pompalı var. Hani alırım. Evet, şuradan kitimizi alalım. Orak deneriz, alalım. Şey deneriz yani arkadaşlar. Kanca. Ama büyük ihtimalle hepsine. Aha, MK var arkadaşlar. Ben kullanıyorum MK'yı, alayım. Drop silah yani. Otoyu alalım şöyle. Biri sıkıyor. Nerede o?
Evet, biri daha var. Evet, sıkıyorum arkadaşlar. Evet, bir tane HS7.
Watch out.
Dur, oyunun sesini açmayı unutmuşuz arkadaşlar.
Awesome. Awesome.
Neyse. Kit basalım şöyle. Evet, o adamı da aldılar. Bir tane bir deneyeceğim arkadaşlar. Ekle. Bu çıktı. Bir daha deneyelim. Çıkmadı. Yine deneyelim. Yine çıkmadı. Yine deneyelim arkadaşlar. Çıkmadı. Yine deneyelim. Evet. 7.62 ile 4x çıktı. Başka da ek yok. Dürbünler var da dürbünü harcamak istemiyorum arkadaşlar. Ya da 2x'i şöyle deneyelim. Bunu şöyle. Bu çıktı yine. Hadi. Çıkmadı. Mermi bitti arkadaşlar. Hemen mermi bulalım. Şunu da yenilesin. Kaskı al. Lazer bulduk. Tamam.
I got supplies.
Aha. Seviye 3 yelek. Gösterdi arkadaşlar. Ama bende de var şu an. Gerek yok. Evet. Hemen bir daha deneyelim. Mermi bu mermiden değil. Mermi yokmuş arkadaşlar. Ha, artık var. Şöyle bir daha deneyelim. Çıkmadı. Bir daha deneyeceğim. Hop. Çıkmadı. Ve son deneyiş hakkımız. İnşallah bundan da çıkar arkadaşlar. 10 denemenin 10'undan da çıkmazsa artık ne diyeyim yani. Biri bomba attı, gördüm. Dur. Sadece şu 5.56'yı alacağım denemek için. Çıkmadı. Şuna da 4x takalım. Ve başka silah bulmaya çalışalım. DBS. Severim.
Oynarım da. 5.56'yı alalım. Orada 5.56 vardı diyeceksiniz. Evet, Kar 98. Bunun yerini alacağım arkadaşlar. DBS'i bıraktım. Çünkü ben sniperlarla çok iyi oynuyorum. Şu lazeri de atalım. Şunu da atalım. Tamam. Şu anda alanda mıyız arkadaşlar? Alandayız. Çok da güzel. Şuralarda bir yerlerde adam yok. DBS var yine. Yok, M4. Bir numaranın yanına gidelim. Hayır. Evet. Gidiyorum. Evet. Şöyle gidiyorum yine.
Awesome.
Alsın dediler. Diğerleri bizden uzakta ve harita var orada. Onu bir okuyalım arkadaşlar. DBS var yine. Haritaya bir bakayım hemen. Evet. Red Zone'dayız şu an ve 3 tane var. Biri alan dışı. Ben Red Zone'a hiç oynamadım arkadaşlar. Korkmuyorum ve şurada canavar kamyon var. Arkadaşlar canavar kamyonla şuraya gideceğim. Oradan loot'u alıp geri döneceğim. Büyük ihtimalle M249 çıktı, boş ver. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz alana ve şuraya gidelim. Ya da şuraya gidelim önce. Evet, gidiyorum oraya. Silah sesi geldi. Evet, M25 var arkadaşlar. En iyi kullandığım silahtır.
Çok güzel. 35 oldu ve M25 alabiliyorum şu anda. Market nerede var? Şurada var. Şuraya gideyim. Dedim arkadaşlar, güzel olur diye. M25 almaya gidiyorum. Kar 98 almaya gidiyorum arkadaşlar. Nerede abi? Orada. Ya da MK yerine alacağım ya. Arkadaşlar. Evet, bir tane alıyorum. Ve MK'yı bırakıyorum. Evet, öleceğiz.
Help!
Sür. Alan buraya gelmiyor. Çok iyi. Kaçalım hemen. Alana kaçalım. Dört numara geldi. Arkadaşlar hala canlanma kartım var. Kurtarıp öyle gideceğim alana. Zaten alana yakınız. Çok yakınız.
Watch out!
Kurtardım numara.
I'm recalling a teammate.
Bir dakika.
Evet. Kurtarıyoruz arkadaşlar. Kurtardık. Ve şurada hemen yanımızda drop var. Şurada da adam var demişler. Öldü. Güzel ezdik. <gasps> Arkadaşı da varmış arkadaşlar. Canlanma kartım var mı hala? Var. Çok iyi. Ama M25 gitti ya. Arkadaşlar M25 gitti ya. Of. Ya arkadaşlar ya. Şu bir numara beni kurtarırsa çok süper olur. Çok süper olur. Kaç saniye var? 40 saniye var arkadaşlar. Tekrar doğmama 40 saniye var. Evet, sıkıyorlar. Bir numaranın yanına gidiyorum. Ve beni kurtarıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bir de sağlık çantası bakacağım. Basacağım. Yetişir mi bilmiyorum. Yetişir inşallah. Yetişir.
Evet. Bir de bana 8x lazım arkadaşlar ya. Şunları falan at. Bu ne kanka? 2x. Bunu da at. Evet, alana gidiyorum. Kaykayla gidelim. Alan çok vuruyor. Evet. Evet arkadaşlar, adam yok. Evet arkadaşlar, beni bayıltan adamı öldürdü bir numara. Aferin. Şurada adam var. Silah sesi geliyor. Orada baydı. Çok iyi. Nerede baydı ama? Hiçbir şey yok. Bunda MK var. Başka da hiçbir şey gerek yok zaten. Yok. Evet. Kalan kişi iki kişi kaldı. Çünkü dördümüz de hayattayız. Boş boş açıyorum arkadaşlar, bana bakmayın. Şunu da fırlatalım, gerek yok. Sis de atayım şöyle. Neden bilmiyorum. Şunu da şuraya koyayım. Sadece buradan geçmek için arkadaşlar. Buradan geçtim. 3 numaranın oraya gittim. Evet. Burada loot var. Hemen bakıyorum. M4 falan var. Başka da bir şey yok. Evet, 6x çıktı. Buna taktım. 4x de atalım. Evet. Alana koşmam lazım. Gidiyorum alana. Şu an alandayım arkadaşlar. Evet. Burada. Şu 4 numaranın yanına gidemedim. Buradan bomba fırlatacağım. Ama nereye fırlatacağım? Şuraya fırlatıyorum. Adam oradadır.
Adam nerede ki arkadaşlar? Bir kişi kaldı ve bitti. Winner, winner, chicken dinner. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.